Evet merhaba arkadaşlar, ben Undertale Türkiye'den Murat. Ya bugün bir arkadaşım istemişti galiba. Ee, adını hatırlamıyorum. Can Cankut ee, öyle bir şeydi galiba, kusura bakmasın. Ee, Undertale, e, Undertale'ın e, Undyne'ın göz teorisini e, çeker misin dedi. Ben de bu konuyla ilgili biraz araştırma yaptım ve e, teorileri size göstereceğim. İlk teori. Undyne e, bildiğiniz üzere Genocide modda Un- Undyne to Undying e, ile savaşırken Undyne göz bandlarını çıkarıyor ve e, gözünde böyle mızraklar beliriyor. Işın, ışın gibi mızrakları beliriyor arkadaşlar. İlk teoriyi buradan anlayabilirsiniz yani. E, acaba gözünü bir e, mızrak mı çıkardı yani? E, bu güce, bu özelliğe sahip olan başka başkaları da mı var? Bu sorusu uyanıyor kafamızda. E, ikinci teoriye de geçelim. İkinci teori ise e, Undyne'ın Undyne'ın gözünü eskiden bir e, kumarda kaybettiği söyleniyor. Yani e, galiba biriyle bir bahse girmiş. E, ne konuda olduğunu bilmiyorum. Ve e, bahsi, bahsi kaybedince gözünü de kaybetmiş. Yani kaybetmek zorunda kalmış. Ve diğer teoriye geçelim. Ve son teori arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere e, Undertale'ın hikayesinde canavarlar ve insanlar arasında bir savaş çıkıyordu. Bu savaşta e, Undyne yani Undyne'ın gözünü kaybettiğini söylüyorlar e, savaşırken. Yani e, bir silahla vurulup kay- kaybet, gözünü kaybettiğini söylüyorlar. Şu an arkadaşlar şu anlık elimde olan teoriler bu kadar. E, ve arkadaşlar yani son bir teori daha var. Bunun ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. E, bu son teori ise bildiğiniz üzere arkadaşlar yedi tane ruh var veya sekiz, hatırlamıyorum. Bu ruhların sarısından bu ruhların sarısından Undyne'ı cezalandırıp sarı ay sarı gözüm diyorum. Ee, gö- sağ gözünü aldığını söylüyorlar. Solunu tam hatırlamıyorum ama sağ diyebiliyorum. Sağ gözünü aldığını söylüyorlar. Ee, elimde olan teoriler bu kadar arkadaşlar. Daha bulursam size ileteceğim. Ee, yeni video, yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.